Bir halı genellikle 8 veya 6 renkten oluşuyor. Tabi bazen bu durum değişebiliyor. Oluşan bu 8 veya 6 renge palet ismi deniyor. Dokumada sipariş hangi palet kullanıldığı gerek müşteri tarafından gerek üretici tarafından takip edilmesi gerekiyor. Zaman zaman daha iyi takip süreci için bu palet bilgileri halı sırt barkodunda isteniyor. Şimdi bu tanımı gerçekleştirmek için halı üretim, tanımlama, iplik palet adımlarını takip edin. Açılan pencerede yeni butonuna tıklayın, ardından bilgileri girdikten sonra kaydet butonuna tıklayın.
就要你的命，觉得下来位置
Çizimi yapılmış bir BMP dosya formatı üzerindeki renkleri okumak daha hızlı ve daha pratik bir yoldur. Bu işlemi yapmak için alt sekmede bulunan BMP dosya ile iplik renk palet oluştur butonuna tıklayın. Ardından BMP dosya seç butonuna tıklayın. Daha önce okunan bir RGB bilgilerini otomatik bir şekilde çekebilirsiniz. Burada hayır seçiyorum. Karşınıza gelen renk tablosuna ait kullanılacak iplik tipi, iplik birimi, iplik kodu ve diğer alanları doldurun. İşlem tamamlandıktan sonra sağ alt taraftan kaydet butonuna basın.
现在这个游戏已经被我操控，天才的操作你肯定看不懂，不是一的人根本就耍不拢，偷偷砸在你身上才感觉痛，请不要在背后叽叽喳喳，不得下达，想过哈皮，闭上你的嘴巴，我不想听你的，觉得把的这才是对的选择，除了邂逅吃饭睡觉的懒
Kayıt işleminden sonra tanımladığımız renk bilgileri buna benzer şekilde görünecektir. Paletinize yeni renk eklemek için yeni butonuna basın. Renk bilgilerini girip kaydet butonu ile işlemi tamamlayın. Renk sıralamasını değiştirmek için ise yukarı ve aşağı butonlarını kullanın. Dikkat! Buradaki renk sırası doğrudan üretilecek halının renk palet sırasını belirler. Yanlış sıralama hatalı ürüne neden olabilir. Bu nedenle değişikliklerinizi dikkatle yapın. Tüm renk palet bilgisine erişmek için halı üretim, tanımlama, iplik renk sayfasına erişin. Bu sayfada bir palete ait olmayan bağımsız bir renk paleti oluşturabilirsiniz. Halıya ait renk palet oluşturma, desen renk palet okuma, bağımsız bir palet oluşturma işlemleri bu şekilde yapılmaktadır. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.